Aslında ikinci tur sizin sayenizde kalacak ve sanıyorum siz de ikinci tura kalması taraftarsınız. Bütün vebali kabul ediyor musunuz? İnsan içine çıkamamaktan utanıyor musunuz? Utanacak mısınız ya da? Diğer bir sorum kısaca
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. İnsan içine çıkamamak falan. Ne diye insan içine çıkamayayım? Sen on yedi parti, bir dakika.
şundan
on yedi parti bir araya geleceksin. on bir büyük şehir. Gazeteler, televizyonlar, trilyonlarca lira para. Alamayacaksın. İnsan içine. Ne diye çıkamayacak? Hırsızlık mı yaptım ben? Demokratik hakkımı kullandım. Ne demek insan içine çıkamayacaksın?
şundan bahsediyorum.
Aslanlar gibi çıkacağım. İnsanları korkutarak tıpış tıpış oy vereceksiniz. Herkes çekilsin. İhale mafyası mısınız siz? Kimse giremez seçime. Bu ihaleye ben girerim. İhale mafyası yöntemleri bunlar. Arkadaşlar çekilin kenara. Muharrem İnce çekil. Tek Kılıçdaroğlu girecek. Başka kimse giremez. İhaleyi yasakladım. Bu nasıl bir zihniyet ya? Ben adayım kardeşim. yüz on beş bin kişi imza verdi bana ya. Bunlar benim müridim değil. Bunlar benim marabam değil. Bunlar gönüllü, yürekli, her ikisine de oy vermek istemeyenler.
İstatistiki olarak
İnsanları korkutarak son seçim çekilin kimse giremez. İhaleye sokmuyor musunuz? Ya alışmışsınız ihaleye demek ki yani. Tayyip, Tayyip benzeri işler bunlar.
Sayın İnce, istatistiki olarak ikinci tura kalamayacağınız ve
Arkadaşlar bak bu kalacak bu seçim ikinci tura. Her halükarda kalacak.
bütün anketler ve bilim sonuçları, istatistik bunu göstermekte Sayın İnce.
Sen anketi nereye yaptırıyorsun bilmiyorum. Biz de, biz de anket yaptırıyoruz.
Kalamayacağınızı düşünüyorum.
Bu tarz yaklaşımlardan vazgeç. Eğer insan içine çıkılamayacaksa girdiğin on seçimde kaybedenler çıkamaz.
Bunun bir ölüm kalım seçimi olmadığını söylediniz az önce. Buna katılmıyorum çünkü şu an iktidar partisi Hizbullah'la, Hüdapar'la ittifak halinde ve bence şu seçim, şu yaşayacağımız iki bin yirmi üç seçimleri bunca olaylardan sonra tamamen bir ölüm kalım seçimi olacak. Hizbullah'la ittifak yapan bir partiyle aslında karşı karşıya geleceksiniz. Sizce de bu çok kritik bir seçim olmayacak mı? Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Tabii ki kritik bir seçim. Kritik bir seçim değil demiyorum. Ama insanlara sürekli olarak köprüden önce son çıkış. Bu son şansımız. Ya bu kaç seçimdir aynı masalı. Artık bunu bırakalım. Ben de söyledim elbet. Söyledim. Söylemedim demiyorum ki. Ama diyorum ki bakın ya umutları bir tazeleyin diyorum. Türkiye bunları yenecektir. Olaya böyle bakın diyorum. Ama yani böyle bir dünya yok ya. Ya bu yüz on beş bin kişiyi ne yapacağız biz? Ya bunlar benim marabam mı? Bunlar gönüllü. altmış bini otuz dört yaşın altında insanlar. Böyle bir dünya olmaz. Kırmayın bu insanları diyorum. Bakın kırmayın. Belki Kemal Bey kalır ikinci tura. Bu adamlar lazım size sonra ya. Bu insanları incitmeyin. İnsan içine çıkabilecek misin? Ne yapacağız yani? FETÖ'cülük mü yaptık? Terörü mü destekledik? Hırsızlık mı yaptık? Ne demek bu ya? Aslanlar gibi çıkacağım hem de aslanlar gibi.
Teşekkür ediyoruz.